Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videoda Oppo'nun Reno dört Pro model isimli cep telefonunu inceleyeceğiz. Reno dört Pro orta sınıf bir cep telefonu için oldukça hoş bir tasarıma sahip. Telefon oldukça ince ve kavisli doksan hertz Super AMOLED ekranı arka taraftaki mat gövdeyle çok hoş bir şekilde birleşmiş. Telefonun geçişli yapıya sahip üç farklı renk seçeneği var. Elimizdeki model Yıldızlı Gece, İpeksi Beyaz ve Galaktik Mavi de diğer renk seçenekleri oluyor. İsimler güzel seçilmiş. altı buçuk inç ekranlı dört miliamper bataryalı bir telefon için yüz altmış bir gram ağırlık ise Oppo Reno dört Pro'yu sınıfındaki en hafif cihazlardan biri yapıyor. Bilek yormayan güzel bir telefon. Güç tuşu üzerinde yeşil bir çizgiyle tasarımsal fark yaratılmaya çalışılmış. Köşeden köşeye ekran üzerinde delik şeklinde yer alan ön kamera, arkada ise dörtlü kamera dizilimi Reno dört Pro'nun tasarımında öne çıkan detaylar oluyor. Tabi üç buçuk milimetre ses çıkışını da unutmayalım. Demek ki büyük batarya, ince tasarım ve üç buçuk milimetre ses çıkışı bir arada olabiliyormuş. Reno dört Pro'da hem ekran üzerinde parmak izi okuma hem de yüz tanıma teknolojisi mevcut. Her ikisi de çok hızlı ve isabetli çalışıyor. Telefonu tek elle yönetmek oldukça kolay. yirmiye dokuz formatlı ekran iki bin dört yüz çarpı bin seksen piksel çözünürlük sunuyor ve sınıfı için kavisli yapısıyla fark yaratıyor. Genel olarak renk gösterim kabiliyetleri oldukça iyi ve bir şeyler izlemesi keyifli bir telefon olmuş. sekiz yüz kırk nite kadar ulaşan parlaklığı ile de güneş altında görmesi kolay bir cihaz. doksan hertz tazeleme hızı içeriğe göre kendini ayarlıyor. Böylece hızlı tazeleme gerektirmeyen bir içerik görüntülüyorsanız tazeleme hızı düşürülerek pil tasarrufu sağlanabiliyor. Herhangi bir bildirim ışığı yer almayan telefonda sürekli açık ekran ile bildirimleri ve saati görmek, Edge aydınlatma ile de bildirim geldiğinde haberdar olmak mümkün. Ses konusunda ise ortalama bir telefon. Mono hoparlör güçlü ses çıkışı verebiliyor ama stereo olmasını isterdik tabii ki. Oppo telefona üç buçuk milimetre ses çıkışı koyarak kendini affettirmiş diyebiliriz. Kulaklık çıkışı güçlü ve kaliteli ses veriyor. Bu arada bir başka güzel detay ise Oppo Reno dört Pro'da F M radyo desteği bulunuyor. Anlamsız bir şekilde üreticiler F M radyoyu terk ediyorlar fakat kullanıcılar hala da F M radyo özelliğini arıyorlar. Fakat F M radyo özelliğini kullanabilmeniz için kutu içerisinde yer alan kablolu kulaklığı kullanmanız lazım. Kablosuz kulaklıklarla bu özellikten yararlanamıyorsunuz. Ses ve görüntü demişken pilden söz etmemek olmaz. Kutu içerisinde yer alan altmış beş wattlık şarj adaptörü ile otuz beş dakika içinde dört bin miliamper pili yüzde yüz şarj edebiliyorsunuz. Super vooc iki sıfır ile hızlı şarj gerçekten hızlanmış. Sadece on beş dakika içinde sıfırdan yüzde elliye şarj muazzam bir detay. Şu ana kadar test ettiğim en hızlı şarj olan telefon. Android on üzerine kurulu ColorOS yedi iki çok hızlı çalışan sade bir arayüze sahip. Kullanması keyifli ve can sıkan takılmalar yok. Snapdragon yedi yüz yirmi G, sekiz gigabayt bellek, günümüz uygulamaları ve oyunları için yeterli performans sunuyor. Oyun, sosyal medya ve diğer işleri telefon üzerinde gerçekleştirirken herhangi bir kasılma ve takılma görülmüyor.
Kameralara gelecek olursak telefon arkasında dört, ön yüzünde ise ekrana delik şeklinde yerleştirilmiş bir olmak üzere toplamda beş kamera yer alıyor. Ana kamera kırk sekiz megapiksel sensör f bir yedi lens ile geliyor ve oldukça iyi fotoğraflar kayıt altına alabiliyor. Video çekerken de dijital olarak sabitleme yapan dört K otuz F P S video kaydı yapıyor. Ultra geniş açılı kamera sekiz megapiksel f iki iki lens ile geliyor. Telefonda ek olarak bir de iki megapiksel makro kamera konumlandırılmış. Dördüncü kamera derinlik algılama için kullanılıyor. iki megapiksel siyah beyaz sensörle gelen derinlik kamerası aynı zamanda dinamik aralığı arttırmak ve çeşitli resim efektleri için de kullanılabiliyor. Telefonda yer alan ön yüklü resim efektleri oldukça hoş videolar kayıt etmenizi sağlıyor ve sosyal medyada bu fotoğrafları ve videoları paylaşmak isteyeceğinizi düşünüyorum. Ön kamera ise otuz iki megapiksel çözünürlüğe sahip ve tatmin edici fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Telefon gün ışığında gayet yeterli kalitede fotoğraflar çekebilirken gece modu sayesinde düşük ışıkta da işinizi kolaylaştırıyor. Standart olarak on iki megapiksel fotoğraf çeken telefonda dilerseniz kırk sekiz megapiksel tam çözünürlükte fotoğraflar da çekmek mümkün. Fakat tam çözünürlüğü kullandığınızda dijital yakınlaştırma özelliğinden yararlanamıyorsunuz. Telefonun ultra geniş kamerasıyla video kayıt çözünürlüğü ise bin seksen p ile sınırlandırılmış. Ana kameradaki elektronik stabilizasyon kabul edilebilir bir performans sunuyor. Bu videoda özellikle tasarımı ve pil performansıyla oldukça dikkatimi çeken ve beğenimi kazanan Oppo Reno dört Pro'yu incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.